Hocam selamünaleyküm öncelikle.
Aleyküm selam ve rahmetullah.
Dine mesafeli gençlere nasıl yaklaşılmalı, nasıl bir diyalog kurulmalı? Onu soracağım.
Tekrar anlatalım. Dine mesafeli olana şunu söyleyin. Sen dine ne kadar mesafe koyarsan koy, din sana mesafe koymaz. Ne demek? Cenab-ı Hak kime daha yakın? Hı? Kime yakın? Kafire mi daha yakın, mümine mi daha yakın? Ha, mümine mi daha yakın? O zaman mümin torpilli, kafir der ki Allah'ım bana ona daha yakın olduğun için o sana inandı. E benim ne suçum var he? <laughs> Öyle değil mi? Cenab-ı Hakk'ın rahmeti güneş kime daha yakın? Mümine mi kafire mi? Herkese. Din, Allah insana mesafe koymaz. Mesafeyi insan koyar. Mesafeyi insan koyar. Yani Allah'ın rahmetine sen güneşe çıkmazsan, öyle değil mi? Güneşten istifade edemezsin ama o senin problemin yani. Din diyor ki فَاَيْنَمَا تُوَلُّوا فَسَمَّ وَجْهُ اللّٰهِ وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Ona şöyle söyleyebilirsin. Yani bir kere Kur'an-ı Kerim'de küfür kavramı var. Küfür. Hocalarımız da daha iyi bilir. Küfür kelimesinin bir manası da örtmek demek. Öyle değil mi? Örtmek. Çiftçiye Kur'an-ı Kerim'de ne deniyor muhterem hocam? İki yerde kafir deniliyor. Öyle değil mi? Kafir. Niye? Tohumu toprağa atıp üstünü örttüğü için. Yani şimdi ben şöyle şu kağıdı şunun üzerine örttüm. Mouse muydu? Mouse'un üzerine örttüm, kafir oldum şimdi. <laughs> Kelime olarak tabii. Estağfurullah. Niye örttüm, kapattım? Peki ben bunu bunun üzerine örttüğüm zaman bu mouse'un orada olduğunu en iyi bilen kim? Benim, öyle değil mi? Çünkü ben örttüm. Örttüm çünkü. Örttüm. İşte kafir kavramıyla Kur'an-ı Kerim kavramları bir kere sizler ilahiyatçılar olarak Kur'an'ı kavramları çok güzel öğrenmeniz lazım. Bütün ilim, bütün teknoloji hangi sahada olursa olsun kavramlar üzerine kurulur. Kavramlara hakim olan milletler dünyaya hakim olur. Ve alleme, Bismillah, ve alleme Adem'el esma. Biz Hazreti Adem'e esmayı öğrettik. Kavramlar işte.
Ve ondan sonra Hazreti Adem kavramları bilince melekler bile ona secde etti. Yani kavramlara hakim olan milletlere, kavramlara hakim olmayan milletler secde etmek zorundadır. Ediyor mu şu anda? Felsefenin, dinin, bilimin, teknolojinin şu anda kavramları maalesef Latince, öyle mi? Felsefeye gidin, bir tane bizim kavramlarımız yok. Oysa kavramlar yönetiyor yani. Onun için Cenab-ı Hak وَعَلَّمَ آدَمَ الْاَسْمَا diyor. Bir kere onun için kavramlara hakim olacaksınız. Ne demek? Kur'ani kavramlar, ilahi kavramlar. Kur'an'daki o ilahi kavramları beşeri kavramlarla karıştırdığınız zaman Kur'an'ın kavramlarını bırakıp da Latince, beşeri kavramlarla dini anlatmaya çalışırsanız anlattığınız din İslam dini ve Kur'an olmaz. Ve insanlarla iletişim kuramazsınız. Yani küfürle ateizm ayrı bir şey. Ateistle kafir aynı değil. Yani içerik olarak aynı olabilir ama kelime olarak ayrı, çok ayrı bir şey. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak diyor ki onlara desen ki yeri kim yarattı? Kafirlerden bahsediyor. Yeri kim yarattı? He? Göğü kim yarattı? Seni kim yarattı? Ne derler? Allah yarattı derler. Yani aynen şeye gittiğiniz gibi Kur'an'a göre Allah'ı inkar etme imkanı yok. Bir kaçıştır yani. Kaçıştır, hastalıktır. Küfür bir hastalıktır yani. Mesuliyetten kaçıştır. İnkar eden bile kendi kalbinde muhakkak Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini biliyor. Çünkü Allah-u Teala yerleştirmiş oraya. Yani azıcık onları diyor Cenab-ı Hak şöyle bir çalkalasak denizde diyor, hepsi ne diyecek? Allah diyecek. Onun için muhatabı niye anlatmaya çalışıyorum? Yaklaşmak dediniz ya. Muhatabı iyi teşhis etmek lazım tedavi için. Yani Allah'ı inkar eden bir insanın gerçekten inkar ettiğini kabul ederseniz ona tedavi yapamaz. 1995'te ben Rusya'ya gittim. Rusya'da o zaman yeni çözülmüştü, işte dağılmıştı. Orada davet etti beni bir öğrencimin babası. Birkaç gün Çuvaşistan, Moskova, Tataristan falan gezdik. Çuvaşistan'da dedi ki hocam ben sizi niye çağırdım biliyor musunuz? Niye çağırdım? Çocuğunu işte biraz yetiştirdik. Ondaki böyle gelişmeleri görünce hoşuna gitmiş. Seni kim yetiştirdi? Bu Hazret diye beni deyince beni çağırdı, davet etti. Gittik. Dedi hocam ben Komünist Partisi'nin kurucularındandım dedi. Yıllarca Allah'ı, dini, peygamberi unutturmak için elimizden geleni yaptık.
Ama dedi her şeyi unuttuk. Ahlak kalmadı, din kalmadı, iman kalmadı, hiçbir şey kalmadı. Allah'ı unutamadık diyor hocam. Nasıl ki bir kitap yazarsınız da diyor damganızı basarsanız bizi yaratan Allah diyor damgasını basmış kalbimize diyor. İnkar etmek çok zor bir şey. Ve ondan sonra peki niye çağırdın? Hocam dedi ben dini yıkmak için elimden geleni yaptım. Şimdi tevbe ettim. Çocuğum işte Revil, adını Ahmet koyduk. Onu dedi yetiştiriyorum, bir hezret olacak. Onlar hezret diyor. Hezret olsun da benim yıktığımı yapsın. Yoksa benim yaptığımdan kalbim tatmin olmuyor dedi. Neslimi de nefsimi de neslimi de böyle yetiştireceğim dedi. Ne olacak? Bunu sana emanet ediyorum dedi. Al götür bunu Türkiye'de hezret yap dedi. Aldık getirdik. İmam Hatip İlahiyat mezun oldu gitti Revil. Bu dediğim çok oldu. 1995'te getirmiştik. Yani geçenlerde bir sığınma, bir kızlarımızın öyle problemli kızlarımızın bir şeyine gittik. Oradan bir kızımız dedi ki hocam ben Allah'a inanmıyorum dedi. Allah'ın varlığına inanmıyorum dedi. Problemliler tabii, çok dertleri var. Dedim sana 15 gün müsaade ediyorum. 15 günde 20 günde bir gidiyorum, sohbet ediyoruz. Sana 15 gün müsaade, Allah yok diyorsun öyle mi? He. O zaman 15 gün sonra geldiğimde bir şey daha yok diyeceksin. Allah yok. Bak Allah diyor ya, ateistler nedir biliyor musunuz? Biz Allah yok demeyizdir. Okudunuz öyle değil mi? Çünkü Allah yok demek varlığını ispat etmek demektir. <laughs> Tamam mı? Onun için hiç Allah bile demeyiz derler. Korkarlar demeye. Örtmek ya. Dedim ki kızım sen 15 gün sonra bana diyeceksin ki Allah yok ama şu da yok. İsmini söyleyeceksin, o yok diyeceksin. 15 gün sonra hocam dedi Allah var ve bir <laughs> vardır ve birdir dedi. Çünkü başka yok bulamadım dedi. Allah'ı inkar etmek o kadar zor bir şey ki. İman etmek o kadar kolay ki. İnkar etmek zor. Bütün kainatı gezdim, dolaştım, her şey var. Allah'ı göremedim.